Kadar yorulmamak. Evimizden su çıksın, bunun hayalini bile edemiyorlar, hafızaları bile almıyor yani. Biz bunun ne kadar büyük bir nimet olduğunu unutmuşuz. Siz hiç evinde Kur'an-ı Kerim olduğu için şükreden gördünüz mü? Elhamdülillah, elhamdülillah bizim evimizde Kitabullah var, Kur'an-ı Azimüşşan var diye. Halbuki o Kur'an-ı Kerim'i bulamayan, o Kur'an-ı Kerim'e ulaşamayan niceler var. Size desem ki öyle insanlar var ki tahtaya yazıyorlar Kur'an'ın ayetlerini. Neden? Kitabullah bulamadıkları için. Peki sevgili kardeşler ne yapacağız? İşte bu kardeşlere biz yetişeceğiz ya. İnfak edeceğiz Allah'tan bize geleni. Az çok demeyeceğiz. Kur'an ulaşamayan kardeşlerimize Kur'an ulaştıracağız. Ben niye bunu söylüyorum? Çünkü kardeşlerimiz bu manada bir kampanyaya başlatmışlar. Bir hayır kampanyası, bir hayır halkası. Bir izleyelim. Elimizden geldiği kadarıyla, gücümüz yettiği kadarıyla taşın altına elimizi koyanlardan olalım. Kabre girdiğimiz zaman Allah için ne yaptığınız sualine bir cevap oluşturabilecek bir programdan bahsediyorum. İnşallah dikkatlice izleyin sevgili kardeşler.
Toplantının ilk maddesi annenin deterjan isteği mi oldu? Neyse ki mutluluk Getir'de. Omo Active Fresh Cold Power gelir dakikalar içinde.
Getir bir mutluluk getir.
Oh. Banu Hanım, maalesef sizde çoklu kart bozukluğu var. Her kampanyayı yakalayacağım diye kaç kart almışsınız? Böyle cüzdan mı olur?
Yok mu bir çözümü?
Bu karta tek karta geçiyorsun. Hepsi burada da ihtiyaçlarını sepete atıyorsun. Peşin fiyatına 3 ay erteleyip 6 taksitle ödüyorsun. Üstelik 1000 TL'de hediye veriyor.
Hepsi burada. Diğer uygulamaları cebinden çıkarır.
Diğer uygulamaları da silersiniz artık.
En yüksek emekli promosyonu hangi bankada diye soranlara Hangi Kredi? Bankaların emekli promosyonlarını karşılaştırın. Emekli maaşınızı hangi krediyle en avantajlı bankaya taşıyın. Yüksek emekli promosyonlarını kaçırmayın.
Hangi Kredi?
Driver du lantbruk och håller djur? Odlar du grödor och kämpar på i ur och i skur? Är du kock och har ett eget kök? Gör du ost, har recept på syltad lök? Då blir Agro som en hök, gör dig fri från jobb och stök. Nu kommer Ola på besök.